Eğer beklentilerimizi ve kişisel tercihlerimizi bir kenara bırakıp gerek şehir içi gerekse şehirler arası yollar için tek bir motosiklet seçecek olsak, güvenilirliği, düşük yakıt tüketimi, nispeten sorunsuzluğu ve ikinci elde değer kaybetmemesi gibi özellikleriyle Honda NC750 en mantıklı ilk tercih olurdu. Evet, belki de herhangi bir konuda en iyisi olmayabilir ama her konuda yapabildikleri ve kullanıcısına sundukları ile yıllardır azımsanmayacak seviyede satış rakamlarına ulaşıyor NC750. Honda 1970'li yılların sonunda piyasaya sürdüğü CX-500 ile orta sınıf motosikletler konusunda her zaman doğru işler yaparak kullanıcılarda gereken güveni oluşturdu. NC750 ise hiçbir zaman en hızlı, en iyi viraj yapan, en hafif gibi enlerin içerisinde olmasa da önceki nesillere yapılan eleştiriler giderilerek piyasaya sürülen yeni NC750 bizlerle. Ön frenlerin çift disk olması, daha akıcı ve insani hissettiren çift kavramalı otomatik şanzıman ve oldukça kullanışlı ayarlanabilir ön cam artılar arasında sayılırken fiyatı ve fiyatına oranla hala orta sehpanın opsiyonel olarak sunuluyor olması ise en büyük eksiler olarak sayılabilir. Yeni modelde yer alan 58 beygir gücündeki motor eskisiyle temelde aynı olsa da Euro 5 Plus güncellemelerinden nasibini almış. Standart, yağmur, spor ve kendi isteklerinize göre ayarlayabileceğiniz bir sürüş modu ile birlikte 4 farklı sürüş modu bulunuyor. 58 beygirlik blok heyecanlandıran bir hızlanma sunmasa da yeterli bir seviyede kalıyor ve düşük yakıt tüketimi sayesinde kalbiniz ile mantığınız arasında gidip gelmenize sebep oluyor. Eğer spor bir karakter ile sürüş keyfinizi arttırmak istiyorsanız spor modu beklentilerin gayet üzerinde eğlenceler vaat ediyor. 2025 yılında yapılan en önemli değişiklik ise güncellenen DCT şanzıman. Vites değişiklik zamanlaması büyük ölçüde geliştirilmiş ve iyileştirilmiş. Bu sayede standart D modunda olması gerektiği yerlerde vites değişimlerini sağlıyor. Öyle ki manuel modu alma ihtiyacınız eskisine kıyasla büyük oranda azaltılmış durumda. DCT şanzıman kullananların ortak sorunu olan düşük hızlardaki kararsızlık sorunu da unutulmamış. Gaz kelebeğinin küçük açıklıklarında güç iletimi daha yumuşak ve lineer bir hale getirilmiş. Debriyaj ihtiyacı zaman zaman kendini hissettirse de eskisine oranla hissedilir seviyede iyileştirilmiş. Sürüş konusuna güçlendirilmiş ön frenlerle başlamak gerekiyor. Öne gelen çift disk ile frenleme çok başarılı olmuş. Öyle ki yeni şanzıman ve ön frenleri göz önüne alırsanız eski NC'nizi yenisiyle değiştirmeyi ciddi ciddi düşünebilirsiniz. Süspansiyon ve şasi bir önceki nesille aynı, yani bildiğimiz NC karakteri devam ediyor. 226 kilogramlık ıslak ağırlığı fazla gibi görünse de sürüş esnasında bir zorluk yaratmıyor. Ama hafif çakıllı yollar haricinde araziye girmek için de pek de uygun olmadığını belirtelim.
Kolay sürüşüyle bildiğimiz NC750 konforu aynen devam ediyor. 802 mm'lik sele yüksekliği ile kısa boylular için de yeterince uygun bir seçenek. Spor modunda bile ortalama 4.7 litrelik yakıt tüketim değeriyle gönülleri fethetmeye devam ediyor. 5 farklı seviyede ayarlanabilir ön cam ise 7 cm ekstra yükseklik ve 2,5 cm daha fazla genişlik sunuyor. En yüksek seviyesinde 180 cm boyundaki bir sürücü için otoyol hızlarında konforu ve sessizliği arttırırken yağmurda bile görüşü etkilemediği belirtiliyor. 100 kilometrede ortalama 4.3 litrelik yakıt tüketimi sayesinde 14.1 litrelik depo ile 320 km menzil sağlıyor. NC750'yi özel kılan ön taraftaki saklama alanı her full face kaskı almasa da 23 litrelik hacmi ile oldukça başarılı bir alan sunuyor. Geç de olsa eklenen renkli TFT ekran ise yeni kontrol ünitesi ile rahat kullanım sunarken sürücünün ihtiyacı olan tüm bilgileri içeriyor. Yeni kontrol ünitesinin kışlık astarlı eldivenle kullanımı biraz zor olabilir. Denemek lazım. Honda müşterilerinden gelen geri dönüşlere önem veren bir firma olarak bazı güncellemeleri yapıyor olsa da PCX'in arka frenlerine standart disk ve ABS eklememesi gibi NC750'de de opsiyon olarak bile hız sabitleme özelliğinin olmaması, orta sehpanın standart değil opsiyonel olması çok çok büyük eksiklikler ve sınıf gereksinimlerinin altında kalmasına sebep olan faktörler olarak not edilmeli. Eğer yeni NC750'yi satın almayı düşünüyorsanız almak için sizlere bazı sebepler vaat ediyor. İlk olarak eskiye oranla daha başarılı çalışan DCT otomatik şanzımanı mutlaka denemelisiniz. Renkli TFT ekran, opsiyonel olarak sunulan ayarlanabilen ön cam, önde yenilenmiş çift diskli fren sistemi ve son olarak yeni sürüş modları gibi özellikler göz önünde bulundurulmalı. Elbette akıldan çıkarılmaması gereken özellikler de yok değil. Ayarlanabilen ön cam ve orta sehpa için ekstra ücret ödemek zorundasınız. Sınıfında çoğu modelde olan hız sabitleme özelliğini opsiyon olarak bile ekletemiyorsunuz. Yıl olmuş 2025. Birçok rakibiniz ile mücadele ederken neden bu tarz eksiklikleri tamamlamazsınız sorusunun cevabını sizlere bırakıyoruz. Genel olarak yenilenen NC750'nin sevenlerini memnun edecek güncellemeler ile pazarda sahip olduğu yerini geliştirerek koruyacağını düşünüyorum. Ülkemizde malum ikinci elde değer kaybetmemesi, düşük yakıt tüketimi, yaygın servis ağı ve nispeten sorunsuz olması ile yine başarılı satış rakamlarını yakalayacağını söyleyebiliriz. Eğer siz de bir NC750 almayı düşünüyorsanız kalbiniz ile mantığınız arasında bir tercih yapacaksınız demektir. Takipte kalın. Görüşmek üzere.